Ne yaptın be adam? Çarptın mı yoksa? Ne susuyorsun?
Hayır efendim. Son anda duydum dediğinizi. Ama niçin vazgeçtiniz anlamadım.
Sana ne be adam? Ne emrediyorsam onu yap. Yok et diyorsam yok et. Bırak diyorsam bırak. Sorgulaman için para ödemiyorum sana.
Emredersiniz efendim. Talimatınız üzerine kaza son anda gerçekleşmedi.
Niye bindin o arabaya Mert, niye? Ya o mesajı daha geç görseydim. Neredeyse oğlumu kendi ellerimle öldürecektim.
Kesin Hilmi Yılmaz'ın işi bu. Arkasında iz bırakmıyor.
Ha, Nihat burada mıydın? Ben de yanına geliyordum. Ya yanında söyleyemedim ama halam çok kötü.
Neden? Ne olmuş?
Bilmiyorum ki, galiba yemekte tatsız bir olay yaşamış. Ya çok üzgün hissediyor kendini.
Halam mı üzgün? <laughs> Yok canım. Sen abartıyorsundur. Aa, yani <clears throat> benim gibi resmi yemekleri sevmemiştir. Ondan öyledir.
Ya Nihat sen beni dinlemiyor musun? Kadın tatsız bir şey yaşamış diyorum. Kendini kötü hissediyor diyorum.
Eğer öyleyse fena. Yani canı sıkkın. <clears throat>
Ben odama gidiyorum çocuklar.
Nihat, bizim halamın moralini düzeltmemiz lazım.
Yani işimiz zor, onu söyleyeyim. Halam mutluyken ne kadar coşuyorsa, üzgünken de kendini o kadar kapatır.
Hmm. Canım bak. Şimdi halamı mutlu etmek için bir şeyler yapmamız gerekiyor. Bunun için de size ihtiyacım var. Kendini iyi hissettirmemiz, özgüveni falan yerine getirmemiz lazım. Bunun için gerekirse Asya'yı da seni de hepinizi kullanacağım yani. Ha? Nasıl buldun fikrimi?
Yani denemeye değer. Hadi.
Herkes iyi mi?
İyi misin?
Başın? Başın mı çarptın? İyi misin? Bir şeyin yok değil mi? Boynun ağrıyor mu? Dur, dur. Oynatma. Bekle. Başın falan dönmüyor değil mi? İyisin.
Yok, tamam iyiyim. Gerçekten bir şey yok.
Alev? Mert?
Mer- merak etme, iyiyiz.
Adam sanki delirmiş gibiydi. Yani sanki bilerek üstümüze sürdü.
Uyuyakaldı herhalde. Yani son anda direksiyonu kırdığına göre. Aşağı inelim. Bir elini yüzünü yıka. Kendine gelirsin. Dur, dur bir saniye arabayı çekeceğim. Arabayı biraz öne alacağım. İyi misin? Bir şeyin yok değil mi? İyisin.
İyiyim, iyiyim ben. Tamam, gerçekten bir şeyim yok.
Su. Ben su getireyim sana. Yüzünü yıka, iyi gelir. Daha iyisin değil mi?
Tamam, iyiyim. Teşekkür ederim. Ucuz atlattık. Hepimiz ölebilirdik.
Herkes iyiyse yolumuza devam edelim.
Ömer ne oldu?
Lastik patlamış.